Temizlik yapıyorlar.
O valizler kalsın. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Kayıt kürek yapıyor. Ondan sonra
Öbür tarafta geri kalan binalarda da hiç içine girilecek vaziyet yok. Kiminin kolonu patlamış, kiminin duvarı çatlamış, kiminin de bina yan yatmış ama insanlarımız şükür Allah'a ki o yıkılmayanlar da sağ kurtulabilmiş. Ama binden fazla binada en az beş kişi olsa her binada beş bin kişi ölü vardı şu anda Elbistan'ın içerisinde. Soğuk artı bir olay.
Eksi on üç.
Şu anda eksi dokuz ila on üç arasında seyretti bu gece. Ama depremden ölmediyse zaten soğuktan millet kırıldı. İşin garip tarafı ilk yirmi dört saat paniklendi. Çünkü büyük bir genele yayıldığı için deprem olayı. Türkiye'nin yarısı etkilendi. İlk etapta yani bunun e, müdahale edilemedi. Ama şu anda büyük bir Türkiye'nin, teşekkür ediyoruz Türk halkına. Türk milletinin duyarlılığı sayesinde öyle bir durumda ki şu anda yani iş makineleri dersin, yani yardımlar dersin, büyük AFAD dersin.
Her taraf.
Şu anda Elbistan'da doksan bin kişi yani AFAD çalışıyor.
Siz abi. Sağ olun, ben çok üzüntülüyüm. Yakınlarımı kaybettim. Konuşamayacağım. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Türk halkı sağ olsun. Sizler sağ olun. Misafirperverliğinizden dolayı. Diyecek bir şeyim yok. Sözüm bittiği yer.
Kimler vardı abi göçük altında? Biraz bahseder misin?
Çok üzgünüz.
Çok yakınlarımız var.
Kimler kaldı?
Yakınlarımız var.
Türkiye olarak tek yürek olduk.
Elimizden.
Tek tek yürek olduk. Bunun altından da kalkacağız inşallah.
Elimizden defne. Ya.
Çok üzgünüz. Yapacak diyecek bir şeyimiz yok.
Koyduk geldik yani bir saat duramadık ya.
Çok teşekkür ederim.
Cenazemizi attık geldik.
Spor salonuna, spor salonuna geçelim. Oradan sizleri arkadaşlar yönlendirecek buraya.
Uyandık ve çocuğu aldığımızda kaçmamız da oldu çocukları. Bilmiyorum. Çok kötü bir durum. Şu an evimiz falan yıkıldı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Aileden herhangi bir şey var mı?
Akrabalarımızdan ölü var. Arkadaşlarımızın ailelerinden, arkadaşlarımızdan bir sürü enkaz altında olanlar var. Daha hiç kimseye müdahale edilmedi. Bizim olduğumuz şehir Elbistan. Elbistan'da şu anda e, açıklanan listeye göre yirmi tane AFAD görevlisi var. Sadece yirmi tane. Her yer yıkıldı. Hiç ev kalmadı yani abi. Herkes durduk yere deprem mi oluyor demeye başladı. Bilmiyorum.
İlkinde mi yakalandınız, ikincisinde mi?
İkisinde de vardı abi.
İkisinde de.
Peki nasıl kurtuldunuz?
Abi ilkinde zor kaçtık. İkincide de zaten hiç eve girmedik. Dışarıda yattık full. Arabada vesaire. Ne olursa. Zaten ikinci gün direkt baraka falan yaptım. Baraka falan yaptık daha doğrusu dayımlarla falan. Öyle devam ettik.
Bir fotoğraf.